넌 뭔데 자꾸 생각나. 자존심 상해 애 같아.
Baba bak, karşıdan minişler oynuyor. Acaba beni de oyunlarına dahil ederler mi ki? Gel hadi soralım. Ben de sizinle oyun oynayabilir miyim? Sen bizimle oyun oynamak. <laughs> Allah'ım ya. Düşüyor bir de, daha ayakta durmayı bile bilmiyorsun. Aynen git. Ben, biz seninle oynamayız. Ama siz çok kötü davranıyorsunuz. <laughs> Ağlak. Hemen ağlıyor. Aynen. <laughs> Ezik. Benimle uğraşmayı siz ne zaman bırakacaksınız? Sana ne? Laf sokamıyor. Benimle uğraşmayı ne zaman keseceksiniz diyor. <laughs> Aynen, tam bir ezik. Tek suçum siyah olmam mı? <laughs> Ağlak. Ağlak. Hemen ağlıyor. Uğraşmayın artık benimle. Yanındaki kişi de siyah. O senden daha güzel canım. Sen bana hangi cüretle siyah dersin? İyi misin? İyiyim. Ezik. <laughs> Okula mı gidiyorsun? İnek öğrencisin sen. Möğleyecek misin? <laughs> Tam bir eziksin. İyi misin? İyiyim, teşekkürler. Şey, ee, şey, e, durum öyle değil. O bizi itti de. Onu itmediğini biliyorum. İlk saattir sizi izliyorum ben. Ama gidin, gözüm görmesin sizi. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Hiç çirkin yani insanlar, herkes beni çirkin diye biliyor. Annem beni bu nedenle yetimhaneye bıraktı. Ne? Evet, sırf çirkinim diye. Sırf karayım diye. Ama Sen çok güzelsin gerçekten. Yani çok teşekkürler. Bugün okulun ilk günü. Ben bu kızlarla aynı okulda olacağımı bilmiyordum bu nedenle. Ani bir şey oldu yani. Çok teşekkürler, sen benim hayatımı kurtardın. Kızlar sana hep böyle mi davranıyor? Evet, onlarla on iki yıldır arkadaşız. Daha doğrusu arkadaş değiliz. Artık ben onların zorbasıyım yani. İstersen sen benim yanımda oturabilirsin. Olur, gerçekten olur. Tamam, hadi gel. Zaten zilin çalmasına iki dakika var. O sırada kendini tanıtırsın, bir şey yaparsın. Tamam. Sen adın ne bu arada? Çikolata. Sen daha çıkmadın mı? Aynen çıktım. Hadi gel kantine gidelim. Şey. Ne var? Ee, kafeye gidelim mi okul çıkışı? Aklınızdan bile geçirmeyin, tamam mı? Gidin. Çirkin bir kız bunu hak etmiyor. Aynen, biz çok güzeliz. Gel kanka. Geliyorum. Evet, bu dünyanın en kısa bölümü olabilir. Ama bu bir dizi olduğu için devam ettireceğim, tamam mı? Hadi görüşmek üzere bebe. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Telefon düştü balkonda. Eğer böyle video çekersen olacağı budur.